Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gökhan'a bakmıştım.
Buyurun, babasıyım ben.
Ya, kızıma fizik tedaviye giderken yardım ediyordu da o yüzden.
Ha tabii biliyorum, biliyorum, bilmez olur muyum? Ama unuttu galiba, işe gitti şimdi Gökhan. Ama hemen biz arayalım gelsin, hanım kızımız da beklemesin.
Lütfen.
Bu arada size çok teşekkür ederim gerçekten.
Ne için?
Gökhan'a o parayı siz verdiniz sanırsam. Öyle değil mi? Yani gerçekten çok acil bir durum olmasa istemezdik yani. Gökhan zaten çok gururlu bir çocuktur. Aynı ben.
Siz hangi paradan söz ediyorsunuz?
Geçen gün Gökhan'a o parayı...
Tamam. Anladım. Sen dışarıda bekle.
Gökhan gelmeyecek mi?
Defne, doğruyu söyle. Mücevherlerimi sen mi aldın?
Ya, hayır.
Defne, mücevherlerimi alıp Gökhan'a mı verdin?
Ya hayır.
Doğruyu söyle.
Ya anne ben hala sakat sayılırım ya.
Aman Allah'ım. Ha biz o adamı hapse mi attırdık suçsuz yere? Sen benim mücevherlerimi çaldın ha? Defne ne yaptın sen? Kızım ben polis çağırdım. O adamı içeri attırdım hem de suçsuz yere. Ha sen ne yaptın? Ha öyle sustun. Hiçbir şey söylemedin. Ay Allah'ım, Allah'ım çıldıracağım.
Anne çok özür dilerim ama yapmak zorundaydım. Ya çocuğun yardıma ihtiyacı vardı. Ya sen o kadar parayı bana verecek miydin?
Tabii ki vermeyecektim. Söylediği şeye bak.
Ya işte o yüzden. Ya anne çok özür dilerim, kızma bana.
Sus Defne.
Ya zaten o adam kötü biri değil miydi?
Defne sus. Çıldırtma beni. Gökhan gelince beni hemen bulsun. Acil.
Tamam, tamam söylerim ben.
Tamam gidiyoruz.
Hay çeneme tüküreyim ya. Kadının da haberi bile yokmuş ki. Of. Of.
Ev gibi.